Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün
Çok komik.
Bugün ne yapıyoruz lan? Bugün sallanan kameramla ve yamuk masamla kutu açılışı yapacağız. Dur lan, masayı düzelten biraz. Kalite önemli aga. Çok heyecanlıyım. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, kutumuz geliyor. 3 gündür bunu bekliyorum. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Malzeme bu. Bunun kutu açılımını yapacağız.
Tamam.
Ah. Ya güzel açacaktım ya. Hayır. Güzel güzel açmak istiyorum. Yırtarak açmak istemiyorum. Hazır mısınız? Çıkarıyorum.
Açıyorum. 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 Açtım.
Bir tane mi gelmiş lan? Şöyle bir paketimiz var. Paketleri çok seviyorum ya.
Yazık kafana.
Evet. Nem yapmasın diye bir şey koymuşlar. Hemen inceliyorum. Kalitesi bayağı iyiymiş ha. Allah, kamera sallanıyor. Hayır.
Yazık kafana.
Nereden açılıyor lan burası? Ya buradaymış. Evet, müthiş bir inceleme oluyor şu anda. Elime takmaya çalışıyorum.
Görüyoruz.
Allah'ım inşallah olur ya. Elime göndermek istemiyorum. Çok güzelmiş be. Adamın böyle var ya, motor süresi geliyor. Şurada da bir şey var lan, içine gidiyor. Ne bu, havalandırma falan herhalde. Hissiyat olarak çok güzel. Özellikle uzun aldım. Montun kollarını içine sokam diye şöyle yakından gösterelim. Çok güzel. Buna da ceza yazamazlar herhalde artık. Öbürkünü de giyiyorum şimdi arkadaşlar. Bir eldiveni giyerken problem olmuyor da elinde bir eldiven varken diğerini giymem birazcık zor oluyor. Şunu örteleyeyim. Biraz vakit geçirince çok güzel olur bunlar ya. Gidin lan buradan. Yürü.
Bana para ver.
Vallahi çok güzelmiş. Bir de ilk defa deri eldiven takıyorum. Onun da güzelliği var tabi. Yani güzel değilse bile anlamıyorum zaten yani. Ama güzel yani. Şimdi bunları çıkarayım. Çıkarabilirsem tabi. Arkadaşlar <laughs> eldiven ellerimi hapis etti. Artık buna da ceza yazmazlar herhalde.
Şimdi bu güzel eldivenlerimizi buraya koyalım. Hangi eldivenden buna geçtim? Şimdi onları gösteriyorum. Ne olmuş lan buraya? 2 dakikada ne? Bundan önceki eldivenlerim de bu. Kısaydı. Bunu da bir senedir. Ne bir senesi lan? Yani eldiven işte. Of. Alpinestar'lara falan bakıyorum 10.000 lira sıfırı. Ben de ikinci el almak istemedim. Sıfır olsun dedim. Böyle bir eldivenle karşılaştık. 2700 TL'ye. Venom D2. Şimdi bir de montla bir deneyem bakalım nasıl olacak. ProSev'in bir tane montu var. Gidem onu alam gelem de. Şöyle bir bileğimiz var. Şimdi bunu giymeye çalışacağım. Eldiven yeni olduğu için birazcık çekinerek takacağım bunu. O yüzden uzun sürebilir. Şöyle bir görüntü oldu. İçine de girdi. Ulan kamera sallandı gene ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım dikkat edeceğiniz yerleri çekebilmişimdir. Yani ben oldukça beğendim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.